İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Armenag Aprahamian, kanım toprağımdır, toprağım kanımdır. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Armenag Aprahamian'ın röportajından önemli mesajlar. Sonsuz Bekleyişin Tanıklığı. Meline Manuşyan, kahraman ve direnişin sembolü. Rus yayıncı Sergey Mardan, Azerbaycan etnik kimliği Sovyet rejiminden önce mevcut değildi. Azerbaycanlılar işgal altındaki Artsakh'taki Yerits Mangats Manastırı'nı tahrip etti ve saygısızlıkta bulundu. Batı Ermenistan'ın Van yakınlarında üç bin yıllık bir Urartu yeraltı tapınağı keşfedildi. Batı Ermenistan temsilcisi Raffi Kortoşyan ile röportajda bulundu. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Armenag Aprahamian'ın açıklaması. Halkın ve toprağın ontolojik birliği. Bu ifade Ermeni ulusunun toprağından ayrı var olmadığını, o topraktan doğduğunu doğrular. Toprak sadece bir formalite değil, bir varoluş ilkesidir. Tıpkı bir organizmanın yaşamı aktarması gibi kimliği aktarır. Yerli bir Ermeni için toprak bir nesne değil, bir başlangıç maddesi, bir anlam kaynağı, kolektif varoluşun temelidir. Bu nedenle kanım toprağımdır denildiğinde Ermeni insanlığının Ararat dağları, Van taşları veya Muş ovaları ile aynı maddeden ayrıntılı olarak dokunduğu kastedilir. Halk ve toprak aynı doğayı, aynı hafızayı, aynı süreyi paylaşır. Toprak somutlaşmış bir hafızadır. Kan yaşayan zamanı simgeler. Atalar, aktarımlar ve acılar yeniden doğuşlar. Toprak ise hareketsiz zamanı simgeler. Sessizlikteki kalıcı kanıltı. Bu ifade bu iki zamanı birbirine yakınlaştırarak bir halkın hafızasının toprakta yaşadığını, toprağın da bir halkın hafızasında yaşadığını söyler. Bu karşılıklı bir bağlantıdır. Toprak halkın izlerini korur, halk toprağı damarlarında taşır. Bu karşılıklılık insanlık tarihi ve jeolojik tarihi birleştiği ortak bir hafıza yaratır. Yerliliğin ontolojisi Ermeniler gibi eski halklar için olduğu gibi yerli olmak siyasetten, tarihten ve hukuk sistemlerinden daha eski bir toprakla ilişki içinde yaşamak anlamına gelir.
Kimlik bir antlaşmadan, fetihten veya yasal bir unvandan kaynaklanmaz. Ortak yaratımdan, kelimenin tam anlamıyla toprakla doğmaktan kaynaklanır. Dolayısıyla bu ifade şu anlama gelir. Halk toprağa sahip değildir, halk toprağa aittir. Tıpkı bir çocuğun onu oluşturan rahme ait olması gibi. Yerlilik bir zorunluluk değil, bir varoluş biçimidir. Yıkım karşısında birlik. Mülksüzleştirme, sürgün ve bin sekiz yüz doksan dört bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında Ermenilere karşı soykırım gibi olaylardan geçen Ermeni ulusu için bu ifade özel bir derinliğe sahiptir. Bir halkı topraklarından koparırsanız ancak toprağı halktan koparmak imkansızdır. Toprak yok edilse, boşaltılsa ve susturulsa bile kolektif bilinçte yaşamaya devam eder. Ve bir halk sürgüne gönderildiğinde bile kanı atalarının coğrafyasını fısıldamaya devam eder. Yükseliş ilkesi olarak toprak. Bu ifade insanlık durumunu aşarak karşılıklı bir metafizik yasa kurar. Kan hayati bir akış olarak sınırlamayı ve süreci sembolize eder. Toprak ebedi bir alt tabaka olarak sonsuzluğu ve köklülüğü sembolize eder. Bunların özdeşleştirilmesi ölümü ile ölümsüz, geçici ile ebedi arasındaki sınırı ortadan kaldırır. Bu ifade derin bir fikri aktarıyor. Toprak, kanın asla yok olmamasına izin verir ve kan da toprağın asla sessiz kalmamasına izin verir. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Armenag Aprahamian, Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'na verdiği son röportajda neredeyse bir asırdır Ermeni ulusal mücadelesinin özünde yer alan temel gerekçeleri bir kez daha vurguladı. Ona göre Ermenilere uygulanan soykırımın tanınması meselesi hiçbir zaman uluslararası politikada sadece bir gündem maddesi olmamıştır. Aynı zamanda açıklık, mantıklı bir yaklaşım ve miras aldığımız haklarımızın korunmasını gerektiren yasal, tarihi ve ahlaki bir gerçektir. Türkiye'nin çıkarı her zaman koşullu olmuştur. Armenag Aprahamian soykırımın tanınmasına yönelik yaklaşımın yalnızca Türkiye'nin tutumuna bağlı olduğunu düşünmenin yanlış olduğunu vurguluyor. Türkiye bir gün tanıyor, bir gün tanımıyor. Bu önemli değil. Önemli olan mirasçı halk olarak bizlerin hakkımızı, tarihi gerçeklerimizi açıkça anlamamız ve diğer otoritelerin soykırım olup olmadığına karar vermesine izin vermememizdir. Bu hak dış güçlerin çıkarlarına bağlı olamaz. Abrahamyan, Ermeni çıkarlarını savunuyor gibi görünen çeşitli örgütlerin onlarca yıldır gerçeği gizlediğini vurguladı.
Yıllarca mücadelemiz gerçek sorumluluk taşımayan yapılara bağımlı kaldı. Birçoğu bizi beklemeye, suçlunun suçunu itiraf edene kadar yıllarca beklemeye ikna etti. Ve bu arada en kıymetli şeyi, zamanı kaybettik. Armenag Aprahamian özellikle nesillerin sorumluluğunu vurguluyor. Eğer bugün haklarımızın iadesiyle ilgilenmezsek, nesillerimiz yarın da ilgilenmeyecek. Çünkü birçok sorun ve birçok engel var. Ama eğer talebimizi doğru bir şekilde sunmazsak, hukuki sürekliliği sağlamazsak bunu bizim için kimse yapmayacak. Batı Ermenistan Devleti'nin uluslararası hukuk açısından bin dokuz yüz on yediden beri var olduğunu ve bunun siyasi bir açıklama değil, hukuki temellere dayanan bir gerçek olduğunu hatırlatıyor. Birçoğu bu bilgiyi sakladı. Ermeni halkının kendi devletinin gerçekten var olduğunu bilmesini istemedi. Ancak belgeler açık. Süreklilik korunmuş durumda. Gerçeğin çarpıtılması Türkiye'nin başlıca aracıdır. Armenag Aprahamian Türk tarafının yıllardır tarihi gerçekleri çarpıtmaya, yanlış tanıklıklara, yanlış algılar ve yanlış tarih yazımı yaratmaya çalıştığı konusunda uyardı. Türkiye tüm politikasını inkar üzerine kurdu. Tahrifat, propaganda ve tarihin çarpıtılmasını kullandı. Ve üzücü olan şu ki bazen bu tahrifatlar uluslararası platformlarda başka bir bakış açısı olarak sunuldu. Ancak soykırım gerçeğinin başka bir bakış açısı yoktur. Resmi bir belge olmadan yirmi sekiz Mayıs efsanesi. Batı Ermenistan Devlet Başkanı ayrıca yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on sekiz konusuna da özel olarak değindi. Bugün resmi platformlarda o günün bazen yanlış bir şekilde yasal bağımsızlığın belgelenmiş bir gerçeği olarak sunulduğunu belirtti. Vatandaşlarıma sesleniyorum. Bana yirmi sekiz Mayıs bağımsızlık ilanını doğrulayan herhangi bir resmi yasal belge gösterin. Bir muhtıra değil, bir toplantı kararı değil, resmi bir belge yok. Sadece bir grup politikacının oturup yasal prosedürden geçmeden bir karar çıkardığına dair tarihi referanslar var. Abrahamyan'a göre bu tarihimizin bir bölümünün eksik veya yasal olmayan bir bakış açısıyla nasıl sunulduğunun bir başka örneğidir. Son çağrı, devlet düşüncesinin yeniden tesis edilmesi. Armenag Aprahamian, Ermeni devleti fikrinin duygusal alandan çıkıp yasal temellere dönmesi gerektiğini belirtti. Mücadelemiz sadece hafızaya dayanamaz. Yasal bir kesinlik olmalı. Bir devletimiz var, haklarımız var, belgelerimiz var. Sadece harekete geçmeliyiz.
Ermeni halkına şöyle seslendi. Hayalleri bir kenara bırakın ve gerçeklere dönün. Her şeyden önce kendimizi, gerçek tarihimizi ve yasal sürekliliğimizi tanıyın. Ancak bu şekilde bir geleceğe sahip olabiliriz. Yevkine Salipyan, yüzüncü doğum gününde bile dünyaya aynı mesajı iletmeye devam etti. Ermenilere uygulanan soykırımdan sağ kurtulan bu kadının anıları hayatının son gününde bile hala canlı, acı verici ve sarsılmazdı. Ermenilerin evlerinden nasıl sürüldüğünü gördük. Çocukların ağlama sesleri hala hafızamda yankılanıyor. Anne, ekmek, açım, su istiyorum, bacaklarım artık yürümüyor diye anlattı Salipyan. Bu dehşetler bir asır sonra bile silinmemişti. Yevkine Salipyan, inancın, dayanıklılığın ve ulusal ruhun hayatta kalmasının sembolü oldu. Ben Ermeniyim ve Ermeni halkının yeniden doğmuş ruhuyum diyerek gelecek nesiller için umut ve dayanıklılık mesajı bıraktı. Salipyan'ın hikayesi bugün bile amansız bir gerçek ve inkara karşı en güçlü silahın hayatta kalanın sesi olduğunu hatırlatan bir öykü olarak yankılanmaya devam ediyor. İstanbul'da başlayan yaşam yolu Meline Manuşyan'ı Paris'e götürdü ve özgürlük mücadelesinin sembolü haline geldi. Hayatı sessizlik içinde sona ermedi. Meline Manuşyan yalnızca tarihi bir miras değil, aynı zamanda yılmaz bir cesaret, dayanışma ve adalet arayışı ruhu da bıraktı. Bugün ölümünden otuz altı yıl sonra Meline Manuşyan'ın adı direnişin, inancın ve insan onurunun sembolü olarak yankılanmaya devam ediyor. Yazıları ve mücadelesinin öyküsü özgürlük için savaşan nesillere ilham vermeye devam ediyor ve bize gerçeğin ve adaletin peşinde koşmanın zamanla solmadığını hatırlatıyor. Son günlerde Rus gazeteci ve yayıncı Sergey Mardan, bugün oluşmuş bir halk olarak bilinen Azerbaycanlıların etnosunun ona göre Sovyet yönetiminin kurulmasından önce mevcut olmadığını belirten bir açıklama yaptı. Mardan'a göre Azerbaycan ulusal kimliğinin inşası esas olarak Sovyet devlet politikası çerçevesinde gerçekleştirildi. Sergey Mardan, ulusal kimliğin oluşumunun diğer yerlerde olduğu gibi siyasi, ideolojik ve devlet araçları yoluyla kademeli olarak gerçekleştiğini belirtiyor.
Gözlemlerine göre mevcut Azerbaycan'ın kimliğinin oluşum süreci, özellikle Azerbaycan'ın mevcut Cumhurbaşkanı'nın babası Haydar Aliyev'in iktidara geldiği dönemde aktifleşti. Yayıncıya göre burada bazı anekdot nüansları da var. Komünist ideolojinin taşıyıcısı olan eski bir Sovyetler Birliği Komünist Partisi üst düzey yetkilisi Mardan'ın yorumuna göre daha önce tam bir etnos olarak açıkça oluşmamış bir halk için kısa sürede ulusal lidere dönüştü. Sergey Mardan, Azerbaycan etnik kimliği Sovyet rejiminden önce mevcut değildi diyerek mevcut ulusal kimlik fikrinin yirminci yüzyılın siyasi süreçleri sırasında şekillendiğini vurguladı. Artsakh Anıtları Gözleme Örgütü'nün açıklaması. Göçebe Azerbaycanlılar on yedinci yüzyıla ait Yerits Mangats Manastırı'nı tahrip edip saygısızlık etmişlerdir. Paylaşılan videoda sahnedeki kilise minyatürlerinin ve kutsal masa üzerindeki haçkarın kaybolduğu görülmektedir. Güzelce oyulmuş haçkarın alt kısmı kırılmış ve yerde yatmaktadır. Sağ taraftaki nişte bulunan heykel ise yüzüstü yatmaktadır. İşgalden önceki ve sonraki fotoğraflar ektedir. Arkeologlar Batı Ermenistan'ın Van'daki Garibin Tepesi altında dikkat çekici bir keşif yaptı. Bir zamanlar eski Urartu Krallığı'na ait olan bir manastırın yakınında tamamen korunmuş bir yeraltı Urartu Tapınağı bulundu. Bu eşsiz arkeolojik buluntu son yağışlar sonucunda mağara bölümlerinin açılmasıyla kaydedildi ve duvarlarda korunmuş nadir resimler ortaya çıktı. Uzmanlara göre bu resimler ritüel veya kraliyet dönemine sahip olup Urartu'nun karmaşık kültürel ve manevi yapısını göstermektedir. Yoğun koruma önlemleri şu anda uygulanmaktadır. Tapınağın tavanları güçlendirildi, çevresel koşullar dikkatle izleniyor, nemden ve dış hasardan korunmak için koruyucu bir yapı inşa etme projesi geliştiriliyor. Proje yalnızca eşsiz Urartu mirasını korumayı değil, aynı zamanda daha fazla bilimsel araştırmanın güvenli bir şekilde yürütülmesini sağlamayı da amaçlamaktadır. Tarihi mirasa yeni bir soluk. Bu keşif tüm bölgenin tarihinin incelenmesi açısından büyük önem taşıyor ve Batı Ermenistan'ın Urartu manevi ve devlet sisteminin kilit parçalarından biri olduğunu doğruluyor. Arkeologlar bunun en iyi korunmuş yeraltı Urartu kutsal alanlarından biri olduğunu ve Urartu çalışmalarında yeni bir sayfa açabileceğini belirtiyor.
Geçtiğimiz günlerde Batı Ermenistan temsilcisi Ermeni Mirasını İnceleme Vakfı eş direktörü Raffi Kortoşyan ile bir araya geldi. Görüşme sırasında Kortoşyan, Samvel Garabetyan'ın bin dokuz yüz seksen sekiz yılında başlayan Ahalska adlı kitabının oluşturulması ve yeniden basımı hakkında ayrıntılı bilgi verdi. Ermeni Mimarisini İnceleme Vakfı eş direktörü Raffi Kortoşyan, Samvel Garabetyan tarihi Ermenistan topraklarını incelerken sık sık Ahalska yerleşimine rastlamış ve yazılı kaynaklardan ne kadar bilgi olursa olsun özellikle saha çalışmaları açısından maddi kültür ve anıtlar bakımından hala bir boşluk olduğunu fark etmiştir. Bu nedenle kitabın sadece kütüphane ve arşiv materyalleriyle değil, aynı zamanda saha çalışmalarıyla da tamamlanması hedeflenmiştir. Kitap şu anda ilk kez yayınlanan yüzlerce litografik yazıt içermektedir. İlk kez mimari birimler olarak sunulan mimari anıtlar ölçüldü, fotoğraflandı. Bunlar arasında on dördüncü yüzyıla ait çok sayıda mezar taşı, haçkar da bulunmaktadır. Kitap şimdi İngilizce versiyonuyla da kamuoyunun ve bilim insanlarının dikkatine sunulmaktadır. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.